I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
Hmm.
Ev nerede ya?
Ananı sikeyim seni gibi.
Biraz yatıyorum ben.
Yok.
Bu, ak, bu et.
Ha?
Et yanacakmış.
Ne dedin? Yani av eti. Üç tane uzun sopa istiyor değil mi? Hayır.
Ceviz falan gördün mü hiç sen ya?
Yok. Ceviz ne yapacaksın ya?
Kanka yiyeceksin işte. Salatına hiç bakıyor musun sen?
Yok.
İşte. <laughs>
<laughs> Aman ha. <clears throat> Ana. Halatın varsa eklesene bir tane. Heh. Dört tane uzun sopa. Palmiye kalbi diye bir şey aldım kanka.
Bıraktım.
O ne işe yarıyor?
Ne aldın?
Palmiye kalbi.
Nasıl gidecek acaba?
Oha, kırk beş karbonhidrat verdi lan kalbi, palmiye kalbi.
Nasıl parazit olabilir ya? Y'ye basılı tutsan çantanı kanka şey yapıyor bak. Düzenliyor her şeyini.
Her şey mi?
Otomatik. Ha?
Her şey mi?
Ha? Şey oluyor işte. Düzenli oluyor çanta. Ha. Çok iyi. Yer açılıyor yani çantanda bayağı.
Anladım. Ha dur şunları kırsana kanka, şu kütükleri.
Ha?
Şu kütükleri kır kır.
Bu şeyleri bir alayım şey yapayım.
Benim şeyim çok az. Bayılacağım. Bayılmadan gelmem lazım benim. Ben bunları niçin almıştım? Ha, tamam.
Mide paraziti diyor. Mide paraziti ne gideriyordu ya acaba ya?
Yabancı mantar muhtemelen. O turuncu olanlar var ya.
Ama hangisi?
Turuncu olanlar.
Ne? Turuncu olan?
Turuncu olanlar ha.
Tamam.
Galiba.
Ben bakayım. Deniyorum hemen. Evet, turuncu olan.
Dur çakmağım var.
Sonbahar yanıyor.
Külbüyü döktüm amına koyayım.
Sadece yağ eksik ya. Her şeyim okey. Bu etler yanıyor mu Yusuf? Bana mı öyle geldi?
Bakayım.
Yetim. <laughs>
<laughs> Afiyet. Burayı nasıl kapatabiliriz ya? Şu köşe açıklıkları ya.
Ya olsun böyle, ne olacak ya? Buraya ateşi buraya koyarız. Aynen. Bak. Şöyle yaparız. O tam değil ki, dur. Bak şundan koyarız. Altına da bir tane ateş.
Direkt buraya kulübe yapmayayım. Büyük. <laughs> Biz niye kocaman bir kulübe yapmadık? Mal gibi amına koyayım uğraştık sabahtan beri. Kocaman kulübe varmış.
Sen yaptın bilmiyorum ki. <laughs> Neyse ya, böyle de daha iyi.
<laughs> Ne bileyim amına.
Altına da bunun bir tane ateş koyduk mu? Tamamdır. Burada yemek falan da yaparız. Çorba falan da yaparız. Nasıl fikir?
Olabilir kanka.
Ağam oturmuş da ateş yakıyor.
Yaktım ama na, ne işe yarayacak onu da bilmiyorum. At yere. Bunu. Bu ne? Tutucu küçük sopalar. He. Tamam. Bir de palmiye tutucusu koyacağız.
Palmiye tutucusu mantıklı kanka olabilir.
Biraz da. Saat kaç oldu ya?
Wow, bak o ateş çok iyi olmuş ha.
Ben sana bir tane matara vereyim. Kullanırsın.
Oyunu kaydetsene. Nasıl kaydedeceğiz oyunu?
Peki burada yatsak kaydolmuyor mu acaba?
Yok.
Yeniden doğma noktası güncellendi diyor.
Hacı yeniden doğma noktası güncelleniyor.
Kaydet ve çık var ya kanka.
Arkadaşlar bilen var mı ya izleyenlerden?
Ne? Bilmiyorum ki.
İzleyenlerden birisi biliyor mudur acaba? Bilen varsa yazabilir mi ya?
Bilen varsa yazabilir mi?
<laughs>
Bakıyorum chat'e şu an.
Ben de bakıyorum işte.
Kaydet ve çık var ya direkt şeyde.
Ne alayım? Aa.
E S C'ye bastığın zaman. Uzun sopa istiyor.
Uzun sopa lazım. Uzun sopaya geldim ama palmiye alıp geri döneceğim. Dur. Bak bak.
Ormanı harbi yok etmişsin ya.
<laughs> Tam böyle şeyim ya vallahi. Oğlum ben çakmak almaya gittim. Çakmağı alma, almışım lan cebimdeymiş. Ama sonunda tam dört tane çakmak var amına koyayım. Hiç yanmıyor.
Yazma.
Sanırım bir yerde yılan var.
Bunu da şu ateşi de bitirsek mi ya?
Onun için uğraşıyorum da. <clears throat>
Önce küçükleri mi koymamız lazım ya? Ne kadar saçma olmuş ama bu ya. İşte elimizdekileri ekleyelim. Sırayla mı ekleyeceğiz?
Nasıl? Ha, sırayla.
Saçma işte. Tamam, yeni ateşimiz hazır. Ama üstündeki daha hazır değil.
<gasps> Yine düşürüp düşüp bayılacağım. Ananı sikeyim.
He, düştün mü? Kaldırayım mı?
Yok. Düşmedim ama. Az yakındır bayılma.
Hadi, hadi ben alıp gelirim. Heh. Ormanı yok etmiş ya. Her yeri ağaç kırıntısı.
<laughs>
Zombi ya. Orman zombisi.
Kor gerektirir.
O ne?
Niye koyamıyorum? Kullanımda diyor, çeksene. Ha.
Ay, boş kaldı yine.
Tamam dur, halledeceğim. Halat lazım. Aa düştüm, bayıldım.
Hayır ya, tahtadan mı şey kaldı?
Bayıldım, beni şey yapsana. Çabuk.
Yaptım seni. Tamam.
Bir tane daha halat koymam lazım. Benim halatım yok mu ya? Yok.
Tamam.
Tamam mı?
Aha.
Tamam. Bundan sonra bak bunun üstüne Hindistan cevizi şeylerini koyuyorsun kanka.
Ee, ne yapıyor?
Çorba yapıyoruz.
Allah Allah.
Ee, bak.
Boş tenekeyi koyabiliyor mu? Onu çeksene bir tanesini.
Boş teneke koyulmuyordur ya.
Yok koyulmuyor.
Oyunu kaydet diyor kanka. Nasıl tuttum, kaydettim. Tamam. Bunlara su doldurup şey yapacağız işte. Matara koydum. Bir tane matara aldın mı burada ortadaki matarayı?
Aldım aldım.
Tamam. Su doldurup içine et koyup öyle çorba yapabiliriz. Bu ot, at, at, ateşi yakayım ben.
Ay tencere aldım yanlışlıkla. Ben uyuyorum. Ha sen mi uyudun? Tamam, o zaman tamam.
Yok yok. Ateş yak. Ama yakamadım ki. Neyse sen yat yani. Çok iyi. Sen kapıyı keşke buraya koysaydın. Neyse ya.
Nereye?
Buraya. Göremiyorum ki.
Bilmiyorum orası daha mantıklı.
Ateşin olduğu yer.
Yo yo şeyden yayından bakıyorum. Ne yapalım bugünlük bu kadar yeter mi?
Yeter yeter.
Aynen.
Dur bir bakayım. Ateşi yakarız ya sonra.
Dur, o zaman ben kaydettim, bir tane daha yatak atalım ya.
Kaydettin mi sen? Ben de kaydettim.
Yatak nasıl atacağız?
Bakma şeysi bu mu?
Heh. O ne?
Ama öyle bir yere koymuşsun ki kanka, almak için gidip dolaşmamız lazım buradan böyle.
Kanka şey bayram. Ne kanka?
Palmiye şeysini.
Ha. Yo şey yap arkası kafasını dedim de. Hı?
Ha?
Godiva bayram şeysi ya. Ya bunu bunu dur, dur tekrardan yapıyorum.
Muz değildir inşallah. Muzdan yapmış. Diğer ateşi kırıp onun yerine mi koysak ya?
Değil mi?
Aha, onu kır onun yerine koy.
Nasıl kıracağım?
Heh. Tamam, şunları da al.
Küçüğü alamam, al, alıyormuş.
Koyabiliyor musun?
Koyarsın ya, döndür yap.
Ha, ben koyuyormuşum.
Koy.
<laughs> Pardon, ben de sen koyuyorsun.
Yok yok.
Bak. Ha.
Hadi. Heh.
O palmiye şeyini buraya yapalım o zaman ya. Dur ben onu kırayım.
Tamam. Ya yok artık ya. Şaka mısın kardeşim ya? Ah.
Ne oldu?
Yapamadı. Ateş yakamadı. Yarı enerjim var, ateş yakamadı. Hı. Şimdi tamam. Bir de bundan su koysam buraya. Üstüne şey koyabiliyor muyuz?
Bu güzel oldu ha.
Yok, pişmemiş et var mı üstünde?
Bakayım. Aa, fare var. Dur işleyeyim.
Onu bir işlesene.
Ne yapacağım şimdi?
Çorbanın içine koy pişmemiş. Koyuluyor mu?
Koydum he.
Aha. İç bakalım ne, ne oluyor.
Dur. Olsun. on iki protein, on sulanma, beş enerji. Enerji.
Tertemiz.
Temiz.
Tamam, mataramıza da su doldurup oraya şey yaparız. Ne oldu lan?
Ben gidip yıkanacağım ya. Kirli kirli uyumuyorum. Kanka buradaki suya atlamamız gerekiyormuş. Amına koyayım.
Niye?
Köşeden dolaşacağız.
Yo.
Köşeden dolaşmamız lazım.
Git sağ tıka bas. Şey yap sonra. Yıkan de, yıkanıyor.
Ha, temizlendi.
Ekilecek bir şey yok mu ya burada?
Sina evimiz neredeydi Sina?
Yukarıda, buradayım. Nereden çıktın ki seni göremiyorum ben şu.
Ha tamam.
Heh tamam.
Yağımız yok hiç ya.
İşte sabahtan beri ne anlatıyorsun? Hindistan cevizinden çıkıyor galiba. Ben yedim, yağım doldu ya. Biraz ama çok az. Aha düştü buraya yağ şeyi. Gel.
<laughs>
Bu ağaçları kestik ya, ondan yağ düşmüyor bence ya. Gel atayım, tutacağım sana gel. Attım.
Dur sürük var.
Ne kadar verdi bu? İyi.
on beş ya. Ne güzel.
İyi güzel.
E tamam. Bence yerimiz güzel oldu ya.
Ya.
<clears throat>
Yerimiz güzel oldu. Suyumuz, her şeyimiz yolunda. Yemeğimiz. Paramı doldurayım mı? Dört tane mi? Aa, tencere boşmuş oğlum. Ne diyorum, ne oluyor? Heh. Tamam. Çıkalım mı? Yeter mi bu kadar?
Kalın kanka aynen. Dur oyunu bir daha kaydedeyim. Ben kaydettim, sen de kaydet.
Ben de kaydedip yatacağım.
Yat, yatalım mı?
Ya da yatmayayım ya.
Yatarken mi çıkalım mı?
Neyse.
Yattım ben de.
Kaydet ve çık diyorum. Sen de kaydet ve çık de.
Kaydet ve çık.
Tamam. Bugünlük kısa oldu ya yayın.
Güzel. Yani İdare etsin arkadaşlarımız.
Ne kadar oldu bilmiyorum ama bu kadar yeterli ya.
Daha sonra devam ki.
Aynen, ben erken uyudum. Yarın sabah erken
Benim de erken uyumam lazım çünkü bayağı yorgunum ve uykum var.
uyudum. Hadi izleyen herkese teşekkürler. Ben sen hariç iki kişi, kişi daha var ama kim bilmiyorum. Neyse.
beş kişiydik az önce ya.
Olsun. Herkesin gözüne sağlık. <laughs>
<laughs>
Hadi kapatıyorum. Bye.